Evet arkadaşlar, tam da Almanya havası var burada. Şimdi bu video ilginç, Almanya'nın dilleri, Norveç'in dilleri diye video yayınlamıştım. O da belli saatlerde iyi izlendi ama neyse. Şimdi Almanya daha büyük bir ülke. Nüfus olarak Norveç'in neredeyse yirmi katı. Ee, ama tabi boyut olarak benziyorlar. Çok yakın ikisi boyut olarak. Millet çok geçiyordur ama İsveç Almanya'dan büyük bu arada. Şimdi dolayısıyla bölgesellik biraz ülke boyutuyla alakalı. Almanya'yı arkadaşlar şöyle gruplara ayırmak en kolayı. Ee, güneydeki dört eyalet, tamam mı? Bavarya, Baden. Orada küçük bir loop yapın böyle saat yönde ya da ters yönde. Bavarya, Baden, sonra yukarıdaki iki Thüringen ve diğer eyalet işte tam onların kuzeyinde olan. Bu dört eyaleti çıkarın. Tamam mı? Geriye on iki eyalet kalacak. Bunlardan üçü de şehir zaten. Bremen, Berlin ve Hamburg, tamam mı? Şehirleri de çıkardınız. Geriye sadece dokuz eyalet kaldı, tamam mı? Bunlardan üçü zaten direkt Saarland dedikleri şey yani. Sakson, pardon Saarland dedim de Sakson, Saksonya diye üçü, tamam mı? Saarland en küçük eyalet de geriye kalanlardan. Yani tabi Batı Almanya'daki eyaletlerin bir özelliği var arkadaşlar. Ona da değineceğim ama dil kısmı çok önemli. Şimdi ben en başta saat, yani saatin ters yönünde Almanya'yı şu şekilde üçe ayırdım. Geriye kalan dokuz eyaleti. Berlin'e komşu iki tane Saksoni var ya işte. Biri Anhalt Saksoni, biri Saksoni, Lower Saksoni. Pardon. Saksoni, Anhalt Saksoni, bir de Lower Saksoni dedikleri Bremen çevresi. Orayı ayrı tutun. Tamam mı? Brandenburg ve iki Saksoni aldınız mı? Bunların üçü de denizle kıyısı yok, tamam mı? Ondan sonra denizle kıyısı olan üç eyalet var. Bir de yani Benelux ve Fransa'yla kom Benelux'le komşu üç eyalet var. Bu Benelux'le komşu üç eyaletin üçü de her iki ülkeyle komşu, tamam mı? En alttaki o küçük Saarland bile sekiz kilometre komşuluğu varmış Lüksemburg'la, beş mil yani. Fransa'yla komşu genel olarak. Orada genelde İtalyan göçmenler yaşıyormuş. Önemli bir eyalet boyutuna rağmen. Tamam, en kuzeydeki Hollanda Belçika oluyor. Sonra Belçika Lüksemburg oluyor. Ortada eyalet. En sondaki de Lüksemburg ve Fransa oluyor. Yani eyalet ülke komşuluğuna göre eyalet Batı Almanya'nın eyaletlerini ayırabiliriz. O şekilde ayrışım yapabiliriz.
Şimdi kültürel olarak şöyle, o Kuzey Denizi'ndeki eyaletlerden en sağda kalan <clears throat> Mecklenburg'la başlayan eyalet şey arkadaşlar, e, o, o eyalet Slav kökenliymiş genelde, ben araştırdım. Ortadaki Danimarkalıların uzun süre orayı yönetmesinden dolayı biraz İskandinav kökenliymiş yani o Kiel'in başkent olduğu bölge Holstein'le biten. Ondan sonra en soldaki de önemli olan kısım buydu aslında Almanya'nın dilleri videosunda. O batıda kalan yani eyalet Hollanda ve Belçika'yla o tamamen Benelux, Benelux kültürünü yansıtıyor. Çünkü orada çok ağırlıklı şey var arkadaşlar. Frisian kültürü var. Batı Frisian'ın İngilizceye çok yakın olduğunu söylemiştim. Orada orada kullanılan dil yani Low German diyorlar buna. Ben yıllardır merak ederdim Low German ne anlama geliyor falan filan ama çok uzun araştırmamıştım. Bugün araştırdım. Low German bildiğiniz gerçekten West Frisian ve İngilizceye çok yakın bir dil. Ya orası da büyük bir eyalet ve galiba yaygın o dil. Yani Almanca'nın özellikle İngilizce ve Hollandaca'ya çok yakın bir versiyonu var. Ben yıl, ben bunu her videoda söylemiştim, haklı çıktım. Bundan da gurur duyuyorum haklı çıktığım için. O yüzden Almanya'da bölgesellik önemli. Ben şimdi ona da baktım. Hangi eyalette ne kadar Türk yaşıyor? Mesela Saarland'de sadece on iki bin Türk görünüyor, tamam mı? O İtalyanların domine olduğu yerde ama şu an Türklerin ve İtalyanların toplamından fazla Suriyeli görünüyor. Böyle bir kabus var. Sadece Türkiye'de değil, her yerde yani maalesef işgal etmişler. Çok kötü görünüyor gerçekten. Kültürel bir dejenerasyon eşiğindeyiz. O yüzden dilleri ve kültürleri çalışmaktan da gurur duyuyorum. Neyse, Almanya'yı Almanya'nın biraz İtalya'ya yakın yüz ölçümü olması bana cesaret vermişti. Yani bakınca gerçekten şekli İtalya'ya benzemiyor ama dedim ya İtalya'yı baştan sona çalışan bir adam Almanya'yı da çalışır. Problem değil. Belki biraz nüfus avantaj mı dezavantaj mı neyse. Almanya'yı şu an eyalet bazında biliyorum arkadaşlar. Yakında şehir bazında da size şehir bazında da spesifik bilgiler veririm. Siz şey, bulunduğunuz şehirle ilgili biraz yorum yazın. Hani dildeki problemleri de yazın, yardımcı olacağım. İyi günler. Have a nice day. Bye.